Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kardeşimle PUBG vs atıyoruz Minecraft'ta ama. Arkadaşlar, benim hatta PUBG o editim var, onu İskender'le çekmiştim. Şimdi de kardeşimle yapıyorum derken ne oluyor amına? Ben sana demedim boş boş ateş etme diye.
Yok.
Görünmezlik iksiri yok da.
Yok lan.
Bak varsa.
Vallahi yeminle.
Yemin et.
Yemin.
Neredesin amına? Ahanda. Neredesin lan? Gel lan buraya. Hop, haritanın dışına mı çıkın lan sen? Ananı. <laughs> Gel lan. Ananı. Ananı. Gel lan buraya. Ananı. Lan oğlum sıyrılma artık. Ben de... Oğlum gel lan, bekle sen. Bir bok beceremezsin mi dedin? Gelsene lan.
Sen beni
Ananı dibimden geçti. Vuramadım ya. Hayır. Ne oldu? Ne oldu lan? Hayır, mermi doluyor. Ya ne oldu? 1-0. Ver bakayım hatta.
Eymen mermi dolduracağım.
Nasıl mı dolduracağım? Envanterinde mermi yok mu amına? Tamam, başladı arkadaşlar. Gel, gel. Neredesin? Yoksa burada mısın? Allah. Hayır ya. Uy! Keşke çatıdaydım. Şunlar da var ya. Keskin nişancılık yaptım sana. Arkadaşlar devam ediyor. Arkadaşlar Ecem de iyi oynuyor. Değil mi yani? Bence iyi oynuyor. Kızlara göre iyi oynuyor ama. Oğlum ne yapıyorsun lan orada?
Ecem, sana nişan alma tak...
Odasına
Ecem sen nişan alıyor musun eğilip? Sen eğilip nişan alıyor musun? O zaman sana taktik göstereceğim, bekle. Evet arkadaşlar, Ecem'e o taktiği gösterdim ve başladı. Pa pa pa. Ananı.
Değil mi? Ben çok seninle oynuyorum.
Oyun oynama bak, yenilirsin. Ananı ölüyorum, ölüyorum. Bir kalbim kaldı, bir kalp. Allah. Ecem bir kalbimi bıraktı. Helal olsun. Helal olsun, iyi oynuyor. Bir kalbim kalmıştı, bir vurdun bana. Tamam mı? Ecem şimdi tek yeme hazır mısın? Ecem ne oldu?
Silahımı almadım.
Ne almadın?
Silahımı.
Oğlum alsana.
Ama mermim yok.
Hangisi? Neyse arkadaşlar, Ecem'in sorununu da çözdük.
Ya ben ölüyorum, ben bunu sevmedim.
Ecem sarıyor lan.
Olmuyor ki böyle.
Bak şimdi gel. Lan neredesin? Bak bir yerden öldürme beni. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Şurada ne oluyor amına? Ananı öldüm. Bekle lan sen. Gördüm seni Ecem. Neredesin lan? Ana ne? Hayır. Uy. Sende bu silah yok mu Ecem? Aldığını sanıyorum ben. Vardır.
Lan ben sandalyede. Lan bir dur amına.
Ne oldu? Neye bakıyorsun?
Ya ya. Bir dur da. Ne oluyor?
He tamam. Ecem altın elma da al lan sen.
Aldım zaten.
Sana yasak olmasın büyülü altın elma.
Var zaten bende o.
Tamam. İki de bölme diye. Canını azaldığın gibi doldurur, bir de ekstra can verir. Haydi.
Sen şu an bir yerdesin ama.
<laughs> Gel bakayım. Ananı. Sana mı vurdum? <laughs> Nasıl Ecem kahve mi yapacaksın? Ananı. Lan sıkıştım. Heh. Oğlum ben şurada sıkıştım. Normalde böyle dümdüz. Nerede lan bu? Neredesin? Ananı. Ananı. Aa bak şunu hiç kullanmadım. Bak uzun zamandır kullanmadım şunu. Ananı avradı. Ecem Prime açtı.
Bilemedim.
Aa!
Allah kahretsin.
Ecem Prime açtı arkadaşlar. Ananı. Ecem bak şu silah çok güçlü ha. Sen de alsaydın.
Ne?
Şu. Demin seninle vurdum. Bak şu.
Göster.
Bak şu.
Göster.
Şu sana ateş ettim. Aha.
Ben görmüyorum ki.
Bak şu elimdeki.
Ha, iyi.
Şaka. Seni onun. Çakal ya.
<laughs> Bir dakika bende var mı bir bakayım.
Vardır oğlum. Önüne gelen her boku alıyorsun. O geldim.
Ya bir dur silah alıyorum ya. Ya bir dur çık başımdan ya.
Hazır ol.
Al artık. Bak. Bakayım var mı? Aa varmış ya Ecem sende. Ecem varmış varmış. Al vereyim. Ecem. Al al, sende de varmış aynı silah. Ecem. Ay, tabancayla vurdu. Çünkü arkadaşlar duruyordu. Geliyorum. Kutur kutur beni.
Kimsin oğlum?
Hayırdır?
Eren kim?
Hayırdır lan? <laughs>
Eren kim ki zaten oğlum?
Kim?
Eren kim ki zaten? Yo amma. Oğlum ben niye sunucu dışında çıkıyorum?
Nerede? <laughs> Kazma ile gaz. Sende kazma var. Oğlum senin orada ne işin var? <laughs> Geç. Kır kazmayla.
Nasıl kazıldığını biliyor musun?
Ah. Tamam şimdi geri koy.
Sen önde ne var?
Ecem geri koy şimdi. İçeri geç, geri koy. Ananı. Ya Ecem çakalsın he.
Eren kim? Oh.
Bakayım sen nerede doğuyorsun? Nerede doğuyorsun bakayım. Az ama bilerek vurdum ya.
Eren kim ki zaten?
Eren ne amına?
Vay!
Oğlum sen niye burada doğuyorsun? Şu yatağa yat bir. Sen şu yatağa yatıyor mu?
Eren kim ki zaten? Allah.
Eren ne alaka? Eren kim am?
Bir tane hakkı var diyor ki Eren kim ki zaten? Biliyor ama.
Evet.
Eren kim ki zaten?
Hadi hadi devam.
O sorular var sorusuna. Dur bekle şarkı açayım.
Ya uyandı değil misin? Oyunda değil misin?
Şu an oyundayım.
Çıktın mı lan?
Çaka. Aha, Ecem mefta oldu. Lan Ecem doğmuyor lan. Ecem öldü amına. Dur eşyalarına bakalım ama almayalım. Sadece bir tane. Azan okunuyor. Aziz Allah Celle. Aziz Allah Celle Celali. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Bu videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.